Bugüne kadar çok sayıda bilgisayar topladım. Kimisini kendim, kimisini arkadaşlarım için. Kimisi üst düzeydi, kimisi uygun fiyatlı ekonomik sistemlerdi. Donanımlar değişse, teknolojiler gelişse bile değişmeyen bir şey vardı. O da her yeni sistemin bende yarattığı mutluluk, sebep olduğu heyecan. İşte yine o anlardan birindeyim. Sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyacağım bir an bu. Yepyeni bir sistem topladım. Bu defa durum, bu defa ihtiyaçlar farklı. Birincisi yeni nesil Intel işlemciye sahip bir sistemin elimin altında olması ve farklı testlerde yer alması gerekiyordu. İkincisi ise sadece testler değil elbette. Ofisteki video düzenleme ihtiyaçları için de kullanılabilir bir sistem olması gerekiyordu. Bir başka sistem olması gerekiyordu. Bileşenleri seçerken nispeten daha geniş kitlelere göz kırpan bir sistem olmasını istedim. İşte o yüzden işlemci tarafında örneğin Core i9 değil. Core i7 14700K ekran kartı tarafında ise RTX 4070 ile yürümeye karar verdim. Haklısınız. Hem de çok haklısınız. Pek çoğumuz için bu donanımlar bile pahalı. Erişilemez durumda. Ancak bir taraftan da işim gereği dar boğaz yapmayacak ya da beni yavaşlatmayacak donanımlar olması gerekiyordu. Bu tercihler önemliydi. Ekran kartı zaten değişebilir. Kaldı ki sadece Nvidia ile yürümeyeceğim önümüzdeki günlerde örneğin AMD'nin Radeon 7600-7700 serisi ekran kartlarını test etmek istiyorum. Zira fiyat, fayda ve performans dengesiyle ile kesinlikle anlatılması gereken kartlar bunlar. Sistemin kendisini görüyorsunuz zaten. Tek tek tüm bileşenlerden bahsetmeyeceğim. Çünkü bu bilgisayarı kurgularken temelin çok iyi olmasına ve geleceğin teknolojilerine sahip olmasına yoğunlaştım. E dolayısıyla da mesaimin önemli bir kısmının donanım'a Ağırlıklı olarak da anakart harcadım. Hem sebeplerini anlatacağım hem de genelde pek anlatılmayan ama doğru koşullarda bedava performans artışı getiren özel bir teknolojiden. Intel'in Apo teknolojisinden bahsedeceğim. Nasıl çalıştığında ve Ferrari'nin oranına performans getirdiğine bakacağız. O zaman ana devam edelim. Bu sistem için tercihim MSI'nin Z790 Tomahawk Max modeli oldu. Beni şaşırtan en değinmenize full art full olarak gelen bir anakart bu. Çok sayıda önemli özelliği var. Ancak benim şahsen tercih etme sebeplerim belli aslında. 1. 256 GB'a kadar RAM desteği sunması. Ki video kurgu işlemlerinde o kadar RAM'e sahip olmasam bile bu seviyede esnekliği sunuyor olması bence kıymetli. 2. Wi-Fi 7. Evet yanlış duymadınız. Wi-Fi 7 ve Bluetooth 5.4 ile bugün sadece çok pahalı üst seviye telefonlarda gördüğümüz iletişim teknolojilerine sahip olması. Ki bu benim için ayrıca önemli. Çünkü işimiz ağırlıklı olarak internet üzerinde olduğu için kullandığım altyapının sadece bugün değil. Yarını kaldıracak seviyede olması, güncel kalması önemliydi. 3. 2.5 gigabit ethernet desteği sunması. Bakın bu da ayrıca güzel. Zira videolar için büyük boyutlu dosyalarla çalışıyorum. Dolayısıyla veri aktarımı noktasında gigabit ethernetin ötesine geçmesi şarttı. Sevgili dostlar, dürüst olmam gerekirse zaten herhangi bir anakartı değil. iyi bir anakartı tercih etmem gerekiyor gerekiyordu. Ama Z790 Tomahawk Max olmasında bu kriterler önceliğimdi. Etkilendi bunlardı. Tüm bunlara ek olarak yüksek performans için çok gelişmiş bir voltaj regülasyon sistemi, geniş bağlantı olanakları, video düzenlemenin getireceği yoğun yük altında sistemin serin kalmasını sağlayacak özel soğutma bileşenleri de tabii ki göz ardı etmediğim özellikleri oldu. Yalnız bir detaya ayrıca parantez açmam gerekiyor. Benim için önemli bir kriter ama pek çoğunuz için belki o kadar önemli olmayabilir ya da kimdeniz buna opsiyonel bir detay gibi de bakabilirsiniz. Ama şahsen artı değer katan bir noktaydı bu. O da kolay kullanılabilen ama Aynı zamanda en ince detayına kadar sistemi hükmetmenizi sağlayan gelişmiş BIOS seçenekleri en iyi performans için en derin optimizasyona kadar giden bir power user. Yani ileri seviye kullanıcı olduğum için yeni bir sistemde BIOS ayarlarına mutlaka zaman ayırırım. Alabileceğim en yüksek başarım için tüm ayarların üzerinden geçmeye çalışırım. Dolayısıyla MSI Z790 Tomahawk Max bu noktada hem kullanması hem de BIOS güncellemesi gibi göz korkulan kimi süreçleri gerçekten çok kolay olan bir anakart. Üstelik oldukça da gelişmiş. İşte tüm bu anlattıklarım çerçevesinde sistemin temelini atmış olduk. Üst kısma gelindiği zamansa 6000 MHz'de çalışan daha doğrusu 5600 MHz'de çalışan ancak ince ayarlamalarla 6000 MHz'de ve düşük çıkma süresiyle çalıştırdığım 32 GB'lik DDR5 bellek kiti bulunuyor. Ve buna ek olarak elbette Core i7 14700K işlemci için bir sıvı soğutma kitine ve kaliteli bir güç kaynağına sahibim. Tercih ettiğim kasada hem cam paneli hem de iç hacmi itibariyle soğutma bileşenleriyle birlikte tüm sistemi ayakta tutan bir etkili çalışmasını sağlayan iyi ev sahipliği yapan bir kasa olarak da göz ardı edilmemeli. Buradan Intel'in Apo özelliğine, Apo teknolojisine geçelim isterseniz. Zira çok anlatılan bir özellik değil ancak eğer yeni ya da güncel bir Intel sistem kullanıyorsanız bilmenizde fayda var çünkü günün sonunda bedava, bakın bedava performans performans artışı sağlıyor. Dolayısıyla faydalı bir özellik, önemli bir özellik. Önce Intel Apo nedir ona bakalım isterseniz. Apo'nun açılımı Application Optimization. 14. nesil Intel işlemci için geliştirilen ancak 12 ve 13. nesil işlemcilerde de kısmen kullanılabilen bu özellik Intel'in hibrit çekirdek mimarisini gerçek zamanlı olarak optimize ederek kim oyunlarda ve bazı uygulamalarda %10'u geçen performans artışı sağlayabiliyor. 12. nesille başlayan hibrit işlemci tasarımında hem yüksek performans P hem de az enerji tüketen verimli E çekirdekleri kullanılıyor. E biz neyi biliyoruz? Oyunlarda ekran kartının gerçek zamanlı ve aralıksız bir şekilde beslenebilmesi için işlemci kaynaklarının dolayısıyla izlek planlamasının doğru yapılması gerekiyor. İşte Intel Apo aktif edildiği takdirde destek veren uygulamalarda örneğin E serisi çekirdekler kapatılarak sadece yüksek performans çekirdekleri kullanılabiliyor. Ki bu sayede enerji ve termal kaynaklar daha yönetileceği için performans artışı sağlanabiliyor elbette. Tek optimizasyon bu. Yani E çekirdeklerin kapatılması değil elbette. Buna benzer gerçek zamanlı kaynak yönetimi ile işlemcinin oyunlardaki başarımı artmış oluyor. Yalnız uyumlu bir işlemcinin yanı sıra MSI Z790 Tomahawk Max gibi BIOS seviyesinde Intel'in Dynamic Tuning teknolojisine destek veren bir anakarta bu anakartın Intel DTT sürücüsüne sahip olmasına ve Windows uygulama marketinden indirilecek Intel Application Optimization uygulamasına gerek duyuluyor. Bunların hepsinin bir arada olması şart bu özelliğin aktif olabilmesi için çok basit bir arayüze sahip olan uygulamayla uyumlu oyunlarda performans artışı yaşanabiliyor. Bu arada bir detay önemli. Bu özellik sistemi overclock etmiyor. Yani işlemcinin frekansını agresif şekilde arttırmıyor. İşlemci kaynaklarının daha iyi yönetilmesini sağlıyor. Söz konusu oyunlar olduğu zaman. Yani overclock ya da bir başka ifadeyle saat hızı artışı ve ona bağlı bir performans kazanımı değil bu. Bu arada tam video yazılırken sisteme son dakika bir güncellemesi de yaptım. Ve madem Z190 Tomahawk Max ya da Max artık nasıl telaffuz ediyorsanız bu anakart yüksek hızlı bellekleri destekliyor diyerek 6000 MHz'de çalışan bellekleri çıkartıp yerine 7000 800 MHz'de çalışan RAM'leri taktım. Kısıtlı süre zarfında yaptığım birkaç test sonucunda %3 ila 5 arasında ekstra performans elde ettim yeni belleklerle, daha hızlı olan belleklerle. Bu da fena bir kazanım sayılmaz. Ancak bu kadar fark için eğer arada bir fiyat uçurumu varsa o farka değmez gibi görünüyor. En azından kullanıcıların önemli bir kısmı için, büyük bir bölümü için. Evet, tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunları söyleyebilirim. Intel tabanlı yeni sistemin özellikleri bu şekildeydi. Core i7 14700K işlemci ve RTX 4070 ekran kartı gibi bileşenlerin üstte çalıştığı, altında ise kullanacağım tüm senaryolarda büyük bir resim sağlayan MSI Z790 Tomahawk Max kartını olduğu hızlı, esnek ve üretken bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bu arada link yok mu diyebilirsiniz ama hayır yok çünkü bu sistemi kendim için hazırladım. Satışa dönük bir işbirliği sistemi değil bu. Ama oldukça da memnun kaldım. Dolayısıyla siz de bu sistemden yola çıkarak kendi benzer bileşenlerinizle kendi sisteminizi toplayabilirsiniz elbette. Yalnız burada bir uyarı yapmak isterim. Söz konusu bilgisayar. Yeni bir sistem toplamak olduğu zaman tek bir reçete, tek bir formül ya da tek bir doğru bulunmuyor. Dolayısıyla önce kendi bütçenizi belirlemeniz, daha sonra kendi ihtiyaçlarınızı tayin etmeniz, hangi oyun ya da uygulamaları kullanmayı seviyor ya da ihtiyaç duyuyorsanız onu uygun doğru bileşenlerle doğru sistemleri toplamanız gerekiyor. Ki sizden talep gelirse belki bazı temel bileşenlerle ya da bazı temel kullanım senaryolarında oyunlarda ve uygulamalarda hangi bileşenlere daha fazla önem göstermek ya da vakit ayırmak gerekiyor bunlarla ilgili ayrıca videolarda yaparız elbette. Ama bu video kapsamında şimdilik benden bu kadar. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli, gerçekten çok önemli. Eğer abone değilseniz abone olarak kanalıma destek verebilir. Aboneyseniz bir imkanınız varsa teşekkürler özelliğiyle bağımsız yayıncılık serüvenimde bana katkıda bulunabilirsiniz tabii ki. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuz Ağa ya da fx yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. alabilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.